Evet, değerli arkadaşlar, dün yine Türkiye'nin değişmeyen gerçeği olan bir darbeyle güne uyandık. Hakkari Belediyemiz alçakça gasp edildi. Evet, alçakça gasp edildi. KPC gasp edildi. 31 Mart seçimlerinde siz de takip ediyordunuz. Çok yoğun bir mücadele verildi Hakkari'de. Emin olun sistem bütün gücüyle Hakkari'ye yükleniyordu. Orasını zaten bir garnizon yapmışlar. Geçmişte de en hukuk dışı işlerin yürütüldüğü, yönetildiği bir kentti. Neredeyse Soylu'nun düzenli ziyaret ettiği birçok kirli işin yapıldığı merkezlerden biri haline gelmişti. Biz Hakkari'de siyasi partilerle yarışmadık. Emin olun. Korucularla, beşli çeteyle, kirli sermayeyle, itirafçılarla, devletin bütün kurumlarıyla, bürokrasisiyle, AKP, MHP iktidarıyla, JITEM ittifakıyla orada yarıştık. Ve Hakkari'nin emekçileri, yoksulları, baskıya zulüm eğmeyenleri, kadınları, gençleri bir irade beyanında bulundular. Ne yaptılar? Bütün bu baskılara rağmen iradelerini ortaya koyarak belediye seçimlerinde Mehmet Sıddık Akış'la Viyan Tekçe yoldaşlarımızı seçtiler. Dediler ki biz bütün oyunlarınıza, baskılarınıza rağmen irademiz arkadaşlarımızdır. Evet, ne yaptılar? Yine bir sabah geçmişte olduğu gibi bir kayyum darbesi atadılar. Zannediyorlar ki biz gasp edilen yerel yönetimlerde sessiz kalacağız. Buna izin vereceğiz. Buna geçit vereceğiz. Yok öyle bir yağma. Biz Hakkari halkıyla birlikte, Van'da olduğu gibi Türkiye'nin emekçileriyle, Türkiye'nin ezilenleriyle, Türkiye'deki gerçek demokratik muhalefetle birlikte Hakkari halkının iradesini savunacağız, savunmaya devam edeceğiz. Tekrar o yerel yönetimleri alıncaya kadar da Hakkari'den ayrılmayacağımızı bir kez daha buradan belirtmek istiyorum.
En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyelim. Edibese artık yeter. Bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa açık söylüyorum. Bu düşman hukukuna yeter diyoruz. Nereye kadar bu düşman hukuku? Hakkari'li seçecek, kayyum atayacaksınız. Başka yerlerde başka bir hukuk uygulayacaksınız. Buna da demokrasi diyeceksiniz. Emin olun, sadece Türkiye'de yaşayan 85 milyon değil, dünyanın dört bir yanında yaşayan insanlar bile Türkiye'de bir ikili hukukun uygulandığını, Kürt'e başka bir hukuk uygulandığının farkındadır. Bedeli ne olursa olsun, neye mal olursa olsun biz Hakkari'de bu kayyum anlayışına asla izin vermeyeceğiz. Bunu bir kez daha burada söylüyorum. Herkes çok iyi bilsin. Hakkari'yi, Hakkari Belediyesi'ni savunmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bakın birçok şey yazılıp çiziliyor. Birçok şey söyleniliyor. Troll medya tetikçileri tekrar harekete geçtiler. Neymiş? Belediye eş başkanımız üzerinde 50 bin lira varmış. 50 bin lira. Türk Hava Yolları'nın yönetim kurulunda çalışanların almış olduğu 1 milyon 200 bin lira değil. 50 bin lirayla İran'a kaçacakmış. Ya siz bizim kaçtığımızı nerede gördünüz? 50 bin lirayı zaten pul ettiniz. Artık kimin cebine bakarsanız 50 bin lirayı rahatlıkla bulabilirsiniz. Öyle saçma sapan algılarla Türkiye kamuoyunu yanıltmaya çalışıyorlar. Terör demekle, saçma sapan iddialarla bulunmakla bu durumu çarpıtamayacaklarını belirtmek istiyorum. Yıllardır hangi Kürdü, hangi muhalifi terör yaftasıyla suçlamadınız ki, yargılamadınız ki? Bu salonda bile sorsak emin olun bu salonda bulunan insanlarımızın, kurum temsilcilerimizin en az %80'i, 90'ı terör yaftasıyla yargılandığı hakkında soruşturma açıldı. Türkiye'de neredeyse yargılanmayan, hakkında soruşturma açılmayan kimse mi bıraktınız? Belediye başkanımız YSK'ya başvurdu mu? Belediye eş başkanımız vurdu. YSK kimdir? Türkiye'de AKP'nin etkin olduğu, başkanından yönetimine kadar her üyesini özenle seçmiş olduğu bir kurum değil mi? Sizin kurumunuz Mehmet Sıddık Akış eş başkanımız aday olabilir dedi mi? Dedi. Peki herhangi bir sorun var mıydı şu ana kadar? Yoktu. YSK devletin kurumu değilse Bir de örgüt yöneticisi diyor belediye başkanımıza. Bir örgüt yöneticisine nasıl izin verdi? YSK aday yaptı. O zaman biz bu soruyu sizlere soralım. Bir anda ne oldu da ortada herhangi bir karar yokken, dosyada gizlilik kararı varken eş başkanımız suçlu gösteriliyor. Değerli arkadaşlar, dosya 2010'larda 10 yıl önce 2014'lerde açılmış. Dosyayı açan savcı gri liste, bakın en üst düzey FETÖ yöneticilerinin arandığı gri listede aranan bir savcıdır. FETÖ diyeceksiniz, hain darbe girişimi diyeceksiniz ama gri listeden aranan bir FETÖ'cü savcının hazırlamış olduğu bir iddianameyle kesinleşmeyen, henüz ilk derece mahkemesinde bulunan bir dosyayı gerekçe göstererek belediyemize kayyum atayacaksınız, gasp edeceksiniz. Hangi cüretle mahkeme kararı olmadan soruşturma bile değilken kendinizi mahkeme yerine koyup bu kararı veriyorsunuz sorusunu bir kez daha sormak zorundayız. İçişleri Bakanlığı da buradan uyarıyorum. Bugün MHP'nin, Ergenekon'un kayına binerek gideceğiniz yer Soylu gibi Tarihet Suç İşleri Bakanı olarak geçmenizi sağlayacaktır. Bir karar veriniz. Ya Suç İşleri Bakanı olarak algılanacaksınız Soylu gibi ya da işinizi hukuka göre yapacaksınız. Biz biliyoruz ki kayyum kararı Kızılcahamam'da alındı. Kızılcahamam'da 3 günlük kampı toplarken ne demişti AKP Genel Merkezi? Yeni anayasayı tartışacaklarmış, normalleşmeyi tartışacaklarmış. 3 gün toplandılar, tartıştılar, çıka çıka kayyum çıktı, kayyum darbesi çıktı. Halkın iradesi gasp çıktı. Bunların değişim dediği, normalleşme dediği işte bu kadardır. Bakın, normalleşme dedikleri nedir biliyor musunuz? Kobani Kumpas davasında yüzlerce yıl ceza verilmesidir. Normalleşme dedikleri 28 Şubat darbecilerinin serbest bırakılmasıdır. Normalleşme dedikleri seferberlik yönetmenliğinin değiştirilmesidir. Normalleşme dedikleri etki ajanlığı yasasını çıkarılmasıdır. Normalleşme dedikleri en son Hakkari'de atanan kayyum darbesidir. Aslında bizlere, hepimize, Türkiye'de yaşayan bütün topluma verdikleri mesaj çok nettir.
Biz yarın o bir gün şirketinize, sermayenize, kurumunuza, futbol kulübünüze, siyasi partinize kayyum atarız mesajı veriyorlar. Değerli halkımız, Türkiye kamuoyunu uyarmak istiyorum. Bu uygulamayla aslında hepimiz büyük bir tehlike ve tehdit altındayız. Bugün Hakkari Belediyesi, Hakkari Belediye Eş Başkanı oradan çıkan sandık iradesi hedef alınıyor. Ama esasında 85 milyon insan bu kararla birlikte hedefleniyor. Bizlere mesaj veriyorlar. İstediğimiz zaman, beğenmediğimiz zaman, hoşumuza gitmediği zaman, bizim gibi düşünmediği zaman herkese, her yere kayyum atarız mesajıdır bu mesaj.